İyi akşamlar, afiyet olsun.
İyi akşamlar.
Buyurun, beraber olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Bu ateşle ilgili bir uyarı da yapalım. Gelmişken ateşimizi söndürelim. Orman yangınları biliyorsunuz ciğerimizi yaktı. Daha fazla sıkıntı yaşamayalım. Giderken ateşimizi de söndürsek çok güzel olur. Hayırlı akşamlar, afiyet olsun.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Arkadaşlar afiyet olsun öncelikle. Şimdi bu biliyorsunuz ülke gündeminde yangın konusu ciğerimizi yakıyor. Giderken en hassas şekilde söndüren emin olursanız hepimiz için, gelecek için güzel bir şey olur. Tekrardan afiyet olsun.
Sıkıntı yok. Uyardığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Şu kenardan müdürüm, biz bu grup gidelim de olmaz.
Karşıdaki arabalar, siz böyle bu taraftan geçiş sağlayabildiniz mi? Bir iki ekibimiz oradan geçer uğrar. Bir daha şimdi oraya yürüyerek gidip gelmeyelim. Uygulama yapıyoruz. Hem abi hiç
Beni alma.